Dünyada hiçbir şeyin karşılığında Cansu'yu sana getirmem.
Sen babasın, bebeğin orada.
Bakıyorum bu iş bozdu seni Zafer. Ha? Bir afralar tafralar.
Kıpırdama polis!
Ne oluyor be? Kimsiniz siz?
Beni verin, ölmesin bebek.
Cansu, anneciğim.
Cansu!
Ufacık bir haber uçurmamasını gerçekten anlamıyorum.
İşin içinde nikah olmasa ben de sizin gibi telaşlanacağım ama.
Ha, biz nikah günü aldık diye mi bu kayboldu diyorsun?
Ya Münevver, gör artık beni ya.
Sana bağlandıkça bağlandım. Olsun, yine de benimle evlenmemek için kaçmış ol. Ama ne olur ölmemiş olsun.
Kefaret yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.